the Do you hear it? Ey zamanla aksiyon artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Ey zamanla aksiyon artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Gözün aydın Selamun Aleyküm hadi Survivor Trajik komik hikayeler saydır Finali güzel olur gülüm kaydır Bebeğim geceleri yandır Tutuluyor inan bir sebebi vardır Benim için bugün boş boşver Düşsün yale hadi kankanı caydır Eleniyoruz arkadaşlar Harbiden de taşlar Bir gecede üç aylık maaşlar Bugün Antalya'dan günlük aşklar Karamelim haydi parti başlar Ben bugün savaşmam Yapıyoruz bu ara farklı maçlar Ama kriminal olaya tek bulaşmam sonra aksiyon Fular full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Wow oh. e zamanı aksiyon Fular da full, full Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler tatmıyon Wow oh. cehenneme hoş geldin Bugün de her şeyi boşverdim. Vitamini aldım ateşlendim Yine yükseldim agama seslendim Salla bugün de takılalım mental Nasılsa her şekil yeslendim gecesi temizlendim Whoa, bebeğim yapıştır içek <laughs> Gel hadi odaya geçek <laughs> Dişti bu çiçek Babalar on yine kafalar fişek Oh önümü görmüyorum Yine mi gülmüyor bize bu felek yeah, bir tek de dönüyorum Böylesi çevirme görmedi göbek Eş hey, zamanla hey, aksiyon hey, Full artı full tansiyon Bugün biz değil geceler şampiyon Canım yansın seneler takmıyor. Oh hey, eş zamanla aksiyon hey, hey, Full artı full tansiyon Bugün biz değil. Geceler şampiyon canım yansın seneler takmıyorum. Wow.